Arkadaşlar, arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Ya biliyor musunuz, bizim evde hiçbir şey kalmamış. Her şey bitmiş. Yani nasıl söylesem, meyve yok, sebze yok. Birazcık benim markete gidip ev için alışveriş yapmam gerekiyor. Birazcık meyvelerden, birazcık da sebzelerden almam gerekiyor. Çünkü ben sağlıklı beslenmeyi çok seviyorum. Yaşasın! Hadi gelin birlikte sağlıklı beslenmek için markete gidelim. Markette mor renkli bir alışveriş sepeti buldum. Birlikte bu alışveriş sepetinin içini dolduralım. Güzel sebzelerle ve güzel meyvelerle. Hadi bakalım alışveriş başlasın. Bakın, kırmızı renkli bir çilek var. Bu bir meyvedir. Bundan da almalıyız. Burada mor renkli bir patlıcan var. Patlıcan bir meyvedir. Bunu da sepete atalım. Biliyor musunuz? Hem patlıcanın rengi hem de sepetin rengi mor renk. <laughs> Aa, bakın burada sarı renkli bir mısır var. Mısır yemeği de çok severim. Onu da atıyorum. Şimdi kasaya gitmeliyiz. Bunları ödemeliyiz. Hadi gelin. Getirdim. İşte bunları şimdi alma vakti. Yağmur abla, Yağmur abla. Hoş geldin Duru'cum. Hoş buldum. Biliyor musun? Bizim evde hiç sebze ve meyve kalmamıştı. O yüzden ben de bunları aldım. Aferin sana. En doğru olanı yapmışsın. Sebzeler ve meyveler biliyorsun ki çok sağlıklı. Evet biliyorum. Hadi o zaman bunları kasadan geçirelim ve sana teslim edelim. Yaşasın! Burada sarı renkli bir mısırım var. Ben çok seviyorum. Burada kocaman kırmızı renkli bir çileğim var. Çok tatlı.
Ve şimdi de mor renkli kocaman bir patlıcanım var. Aferin Durucuğum. Şimdi sana benim bunları teslim edebilmem için fiyatlarını hesaplamam ve senden para almam gerekli. Bunların hepsi toplamda 10 TL yapıyor. Sen bana 10 TL versen yeterli. Harika. Getirdim, getirdim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa, Durucuğum, senden ben sadece 10 lira istemiştim. Ama sen bana hem 10 lira hem de bu bozuk paraları vermişsin. Oysa ki sadece 10 lira yeterliydi. Bu yüzden benim sana bu bozukları geri vermem gerekiyor. Al bakalım. Aa, öyle mi, yanlışlık olmuş. Geri verdiğiniz için teşekkür ederim. Ah, ne demek, rica ederiz. Harika. Bak Duru'cum, böylece mor renkli sepetin bomboş oldu. Çünkü her şeyi almış oldun. Evet, artık mor renkli sepetim boş çünkü her şeyi aldım. Yaşasın. Şimdi gidip meyvelerden ve sebzelerden yiyeceğim evde. Harikasın Duru'cum. Görüşürüz. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Hadi gel Puppy, sana oyuncak top alalım. Çok heyecanlandım. <laughs> Biliyorum aslanım, canım oğlum. Hadi bakalım. İşte geldik markete. Burada senin için çok güzel toplar var. Önce şu iki sepetten birini seçmemiz lazım. Bence de. Hadi bakalım. Şu büyük olan pembe renkli olan, şu da mor renkli olan küçük sepet. Ama bizim için pembe olan iyi çünkü top alacağız, unutma. Tamamdır, bununla pek işimiz yok. Biz buna toplarımızı koyalım. Bak Puppy, bu mor renkli top. Bu sarı renkli top. Bu Barbie'li bir top. Şu da rengarenk bir top. Senin için önce mor renkli bir top alalım. Olur mu? Harikasın. Şimdi de senin için sarı renkli olanı alıyorum. Harika. Hadi bakalım. Şimdi bunları alma zamanı.
Merhaba Alican, hoş geldin.
Hoş buldum. Biliyor musun? Burada bir sürü renkli top aldım. Mor ve sarı. Köpeğim Puppy için.
<laughs> Çok iyi yapmışsın. Köpeğin bu toplarla oyun oynayabilir.
Evet, biliyor musun? Benim köpeğim Puppy bu toplara bayılır. Önce bir tane mor renkli bir top aldım. Sonra bir tane de sarı renkli bir top aldık.
Aferin, çok iyi yapmışsın. Şimdi bunları hesaplayalım. Bunlar ikisi toplamda 17 TL tutuyor Alican.
Hemen ödeyelim. 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. İşte tamam. İşte getirdim.
Alıyorum. Evet. Burada tam 17 TL var. Tam tutarını getirmişsin. Sen saydığın için doğru sayarak ve doğru ücreti getirmişsin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Yağmur abla. Toplarımı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Hadi gidelim Puppy.